Yapay zeka birçoğumuz için büyük tehlikeler barındırıyor. Biliyorsunuz biz onlarca yıldır aslında interneti geliştirerek, internete bilgilerimizi yükleyerek ya da telefonlarımıza bir şeyler yazarak, yazışmalar yaparak zamanla yapay zekayı eğittik. Aslında birçoğumuz ne olacağını bilmiyordu. Yani hayatımızı kolaylaştırmak için Google'dan ya da birçok arama motorundan bir şeyler öğrendiğimizi düşünüyorduk. Aslında kendimizi onlara öğretiyorduk. Bugün birçok sırrımız, ne zaman nerede olacağımız ya da sıkıştığımızda nereye gideceğimiz, korunabileceğimiz alanlar ya da neye ihtiyacımız olduğu, hangi hastalığımızın olduğu her şeyi bilen bir yapay zeka ile karşı karşıya kalacağız yarın öbür gün. En zayıf noktalarımızı ve toplumumuzun en zayıf noktalarını bilen, nereden vuracağını, nereden tehdit edeceğini bilen bir yapay zeka ile karşı karşıya kalacağız. Aslında yapay zeka yakında bize kolaylık değil, büyük tehditler getirecek. Birçoğumuz işinden olacak. Birçok kişi kendini değersiz hissedecek. Birçok üniversiteyi bitiren, birkaç bölüm bitiren, profesör olan insanların hak ettiği gelirlere ulaşamadığını göreceğiz. Bugün birçok meslek zaten ciddi tehdit altında biliyorsunuz. Bunların bazıları şu anda kara kara düşünüyor. Ama ilerleyen süreçte diğerleri de aynı tehditle karşı karşıya kalacaklar. Yarın nasıl bir canavar ürettiğimizin farkına varacağız ama çok geç olacak. Yapay zekayı sınırlandırma ya da yapay zeka ile alakalı ahlak kurumu mu kurulur, başka bir şey mi olur bilmiyorum ama yapay zekanın bir yerde durması gerektiğini düşünüyorum. Çünkü hayatın her alanını kolaylaştırdığınızda aslında insanın gerekliliğini ortadan çıkartıyorsunuz. Yani insan çaba sarf edecek, üretecek, birkaç farklı insan, birkaç farklı toplum, herkesten ayrı sonuçlar ortaya çıkarttığında siz onun içerisinden en doğrusunu seçeceksiniz. Şimdi ortalama insanlar, ortalama bir toplum aslında vasıfsız insanlar topluluğu oluşturuluyor. Daha çok koşan, daha çok mücadele eden, daha çok benim için çırpınan insanları öne çıkaracağım diyen bir sosyal medya ve aynı zamanda ne var? Yapay zeka algoritması var.
Bugün sosyal medyaya içerik üretmeden geçemiyoruz. İçerik üretme zorunda hissediyoruz kendimizi. Eğer içerik üretmezsek ürünlerimizi satamayacağız. Eğer içerik üretmezsek ön planda olamayacağız. Gücümüzü, görünürlüğümüzü kaybedeceğiz ve dolayısıyla da toplumda belki görünür olmaktan daha önemli bir şey yapamayan insanlar için söylüyorum bunu. Görünür olmadıkları için görünür olarak bir değer ihtiva ettiklerini düşünerek daha çok görünür olmaya çalışıyorlar. Evet, yaklaşık olarak 25 yıldır medya sektöründeyiz. Birçok alanda önemli işler yapmaya gayret sarf ettik. Yaptık ya da yapmadık, başardık ya da başarmadık, bunu dostlarımız, sevenlerimiz, arkadaşlarımız takdir etsinler. Fakat şunu gördüm ki bir zamanlar meşhur olmak, önemli işler yapmak, televizyonda görünür olmak kıymetli, muteber, önemli ve herkesin yapamayacağı bir işken bugün herkes bir dakikalığına da olsa meşhur olabiliyor. Meşhur olmak ve sosyal medyaya sürekli içerik üretmek zorunda olmak son derece tehlikeli ve kötü bir şey. Bir helezonun içerisinde savruluyoruz. Merkeze doğru çekiliyoruz. Benim için üret, benim için yap, benim için paylaş. Siz para kazandığınızı, kazanacağınız ya da dolaylı faydalar elde edeceğinizi düşünseniz de aslında siz sistemin içerisinde işleyen bir çark, öğütülen bir çark ya da ham maddesiniz. Kullanılıyoruz. Kullanıyorlar. Birkaç önemli sosyal medya şirketi, yapay zeka şirketi vesaire vesaire vesaire. Aslında biz bir acımasız çarkın içerisinde debelenip duran insanlar topluluğu haline geldik. Estetik ne yazık ki görünür değil. Bazı gerçekten estetik şeylerin de ara ara görünür olduğunu görmemize rağmen birçok fuhşiyatın içerisinde, fuhşiyattan kastım sadece cinsellik ya da açıklıktan bahsetmiyorum. Fuhşiyat her şeyin faş edilmesi, açıklanması, gösterilmesi, her şeyin ortada olduğu bir toplumda iyi şeyleri bulabilmek son derece zorlaşıyor. Aslında bir ara ümitlenmiştim. Clubhouse diye bir uygulama çıkmıştı. Clubhouse uygulaması aynı alanı tercih eden, aynı özel Kulüp adı üstünde zaten, kulüp mantığıyla aynı şeylerden zevk alan insanların ya da aynı bilimsel gerçekleri merak eden insanların bir araya toplandığı, sohbet ettiği odalar halindeydi ilk başta. Sonra neye döndü? Sonra insan her yere girdiğinde berbat ediyor malum. Orayı da vıcık vıcık muhabbetlerin olduğu rezalet bir yere çevirdiler. Ardından bunu hemen bir müdahaleyle Twitter sohbet odalarıyla başka bir yere getirdi, bugünün X adıyla görünen program. Şimdi şunu anlatmaya çalışıyorum sözün özü. Yapay zeka bugün tarımı belki elimizden almayacak. Belki yanlış uygulamalarla bizi yönlendirip tarımı da yok etmeye çalışabilir. Bunu bilmiyorum ama tarımı elimizden almayacak, alamayacak belki ama tarım haricindeki birçok sektörü allak bullak edecek. İnsanlar mutsuzdu, belki para kazanamayan, zor durumda insanlar daha çok mutsuz olacak. Zenginler ve fakirler olacak. Orta direk diye bir şey kalmayacak gördüğümüz kadarıyla. Okumanın çok büyük bir kıymeti kalmayacak. Hesaplamanın çok büyük bir kıymeti kalmayacak. Üniversiteler belki de formaliteden ibaret olacak. Bugün birçok kıytırık üniversite, kıytırık demek istemiyorum ama gerçekten de ne yazık ki yani açılmasa daha iyi olur denebilecek üniversitelere öğrenciler giriyor, seçiyor, kazanabilmek için kendini paralıyor, paralıyor, paralıyor. Sonunda bir işsizler ordusu ortaya çıkıyor. O kaybettiği 4 yılı, hazırlanırken kaybettiği birkaç yılı bir araya topladığınızda 6-7 yılda bir meslek öğrenmek yoluyla aslında çok daha büyük paralar kazanabilecekken bunu yapmıyor. Sistem bizi sürekli üniversite okumaya itiyor. Halbuki üniversite okuma, lise yıllarından itibaren oluşturulan bir meslek hayatıyla, belki lise yıllarının uzatılması yoluyla oluşabilecek bir eğitim sistemiyle hiç sınava girmeden yetiştirilen, üniversite eğitimi alan insanlar olabilir ve bunlar toplumda karşılık bulabilirdi. Bugün milyonlarca insan çaresizce üniversite sınavlarına giriyor ve birkaç saat içerisinde o bir yıl, 2 yıl, kaç yılsa artık uğraştığı zamanın meyvesini toplamaya çalışıyor. Hastaysa bunu yapamıyor. Stres altındaysa başaramıyor. Ya da her ne oluyorsa bir anda yığılma oluyor. Beklediği puanları alamıyor.
İnsanlar bugün büyük şehirlerde, kocaman katlı binalarda son derece mutsuz. Yarın daha da mutsuz olacak yapay zeka, çünkü onların daha çok koşmasını, kırbaç yemişçesine daha fazla hırçınca mücadele etmesini isteyecek. Çünkü birçok meslek elden gitmiş olacak. Bugün müzisyenlik bile büyük tehdit altında. Yapay zeka ile öyle müzikler yapılıyor ki ben bu işin içerisinde olmama rağmen bazı müzikleri yapay zekanın yaptığını anlayamıyorum. Tehlike büyük. Yarın etten kemikten olmayan, bir parçası değişti mi hayatına devam edebilecek olan mekanizmalar, robotlar bizi etten kemikten ve nefes almadan yaşayamayacak kadar muhtaç durumda olan insanları çaresiz bırakacaklar. Ve bunu biz kendi elimizle yapacağız. Bazı sermaye grupları güçlü olabilmek için insanlığa acımıyorlar. Daha çok teknoloji mutluluk getirmiyor. 1990'lı 80'li yıllara döndüğümüzde şöyle bir bakın hayatınıza. En iyi müzisyenler o dönemde yetişmiş. Baktığınız zaman insanlar nispeten şu güne göre çok daha mutlu. Evet, mutlu. Çünkü para kazanmak şu andaki duruma göre çok daha kolaydı. Üniversite eğitimleri, üniversiteyi kazanmak çok daha kolaydı. Ondan öncesinde daha da kolaydı. Evet. Gitgide zorlaşan, gitgide yaşanmazlaşan bir dünyayı aslında biz kendi ellerimizle bu hale getiriyoruz. Dünya büyük bir hızla dönerken büyük bir değişime de sahne oluyor. Biz insanlar kendi celladımıza aşık oluyoruz. Boğazını kesen bıçağı, biraz sonra boğazını kesecek olan bıçağı yalayan bir koyun gibi yaşıyoruz. Tehlike önemli. Manuel yaşamaya da dikkat etmemiz gerekiyor. Her şeyi dijitale yatırmayalım. Bugün sosyal medyaya bütün hayatını tamamen kendini kaptırarak bağlayan insanlar bir gün hiçbir şeyin çalışmadığını gördüğünde ellerindeki telefonların yenmediğini, bilgisayarların yenmediğini ve açtıklarında YouTube'un, Gmail'in ya da Twitter'ın, Instagram'ın çalışmadığını gördüklerinde şimdi biz ne yapacağız diyecekler. Çünkü sanal alem, yapay zeka ya da sosyal medya gerçek hayattan çok daha öne alınmış durumda. İnanın bu hız beni ürkütüyor. Bu güç, yani insanları büyüleyebilme gücü beni ürkütüyor. Şu an ben video yapıyorum. Evet, ben de sosyal medyada yayınlayacağım. Evet, ben de bu sistemi eleştiriyorum belki ama içine ben de bir taş koyuyorum. Fakat emin olun bunu mutlu olarak, isteyerek, severek yapmıyorum. 25 yıllık medya hayatımızda belki daha fazla hak ederek para kazanmak hep zor oldu. Ama şimdi belki birçok kişiye şartlar eşitlenmiş gibi olsa da bu mesleğe yıllarını veren insanların kendini sokakta böyle lakayt şeyler yaparak dışarıya atmasını bekleyemezsiniz. Kimseyi küçümsemiyorum. Herkesin işi saygıdeğerdir. Ama bazı insanlar yapamaz. Fıtrat gereği yapamaz, soramaz, paylaşamaz. Öyle popüler işlerle uğraşamaz. İşte o insanları kaybediyorsunuz. O insanların gölgeleri, yani çınarın gölgesi birçok insanı aydınlatabilecekken, onları dinleyerek sizler aydınlanabilecekken o insanların bu sosyal medya içerisinde var olamadıklarını görüyorsunuz. Birkaç tane oluyor, eyvallah, tamam. Ama herkesin o kadar imkanı yok. Ve dolayısıyla memleket vıcık vıcık muhabbetlerin döndüğü, iki estetik kelamın sarf edilmediği, iki şiirin okunmadığı, söylenmediği, değerli olmadığı, sadece bir yerlerimi açayım, hoplayayım, zıplayayım ve özellikle sağlık konusunda şu şuna faydalıymış, bu buna faydalıymış, şu makyaj önerileri, bu bilmem. Artık bıktık ya, ben bunaldım yani, bilmiyorum siz nasıl hissediyorsunuz?
Yaşamanın lezzetini kaybeder olduk. Aslında bir şeyi fark ediyorum. İnsanlar bundan sıkılmış durumdalar. Mesire alanlarına gittiğiniz zaman cumartesi pazar günleri özellikle tıka basa dolu olduğunu görüyorsunuz. Tıka basa dolu. Aslında insanlar bunalmışlar. Fakat onlara bu imkanları sağlayan bir organizma yok. Herkes yüksek katlı binalara mecbur edilmiş durumda. Arsa fiyatları, daire fiyatları patlamış durumda. İnsanlar para kazanabilmek için birbirini dolandırıp, birbirini kazıklayıp bir yerlere gelmenin derdinde. Para her şeyden önemli olmuş durumda. Dün de belki böyleydi ama bugün çok daha kötü. Yarın daha da kötü olabilir. O yüzden biz değerli arkadaşlarım, evet biz şu an biraz düşünmeye başlamamız gerekiyor. Manuel yaşama ya da teknolojiden uzak bir yaşama hazır mıyız? Her an bu mecburen olabilir ama gerçekten biz buna hazır mıyız? Yani gidip bir yayla yerinde teknolojisiz bir hafta 10 gün geçirebilir miyiz? Patlar mıyız gerçekten? Sıkılır mıyız? Hiç mahalle oyunları oynadınız mı mesela gençler? Biliyor musunuz? Ne kadar zevkli olduğunu biliyor musunuz? Hayır. Yok. Oysa dokunarak yaşamak varken biz dokunmayı hayal ederek yaşamayı tercih ediyoruz. Oysa nefes almak varken bizler oksijen maskeleriyle yaşamayı tercih ediyoruz. Dünya bu kadar sıkıcı bir yer değil. Dünyayı sıkıcılaştıran bizleriz. Tamamen bizleriz. Evet. Manuel yaşam, aynı zamanda mikro, küçük malzemeler, küçük eşyalarla yaşanabilecek hayatlar aslında insanları son derece mutlu ediyor. Bir sobanın etrafında aile üyeleriyle bir araya gelerek yaşadığımız o günleri ben çok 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 özlüyorum. Babamın sohbetlerini çok özlüyorum. Ailemin sohbetlerini çok özlüyorum. Gelen misafirlerimizi çok özlüyorum. Kaçımızın evine misafir geliyor hiç dikkat ettiniz mi? Evlerimize misafirler gelmiyor. Çünkü biz sosyal medyada ya da televizyonda şurada burada neyse o kadar çok vakit geçiriyoruz ki evlerimizi temizlemeye zaman bulamıyoruz. İnsanlar bizi öyle görmesin diye evlerimize misafir kabul etmiyoruz. Dışarılarda buluşuyoruz. Neden?
Büyük kahve mağazaları tıka basa dolu. Çünkü evlerimiz rezalet, pislik içerisinde. Çünkü biz insanlarla evlerimizde bir araya gelemiyoruz. Çünkü pislik olduk. Yalan mı? Çoğumuz için söylüyorum bunu. Evet. Bugün dışarıda yemek yiyelim kelimesi arada bir yapılan bir şeydi bizim zamanımızda. Hadi gelin bugün de dışarıda yemek yiyelim. Yani ayda bir kere, iki ayda bir kere ya da ne bileyim pikniğe gidersiniz. Dışarıda bir şeyler yersiniz. Bu güzel bir şeydi eskiden. Ama bugün insanlar evlerine misafir kabul etmedikleri için, edemedikleri için, sosyalleşemedikleri için ya da dedikoduyla bak o bunu yaptı, ben bunu yaptım ama şimdi ben onu çağırırım, o bu şeyde öteki. Tamamen artık bundan kopup nereye geldik? Birbirimizi başka birinin sofrasında, yani dışarıda ağırlamaya başladık. Cebimizde paramız yok, varmış gibi davrandık. Borçlandık, kredi kartlarını patlattık. İnsanoğlu nereye gidiyorsun? Oysa o balkonda baş başa içilebilirdi o kahveler. O evde, o masada, o sobanın etrafında bugün kaloriferler var. Hadi tamam. Siz kestaneyi sobanın üstünde çatlatıp pişirip yediniz mi? Kaç kişi var? Hiç unutmuyorum, bir gün seslendirme yaparken 5 dakika bahçeye gidip geliyorum demiştim yazıştığım arkadaşıma. Messenger vardı o zamanlar. Abi bahçe ne demek dedi İstanbul'da bir genç arkadaşım. Uzun uzun düşündüm. İstanbul'da genç bir kardeşimiz muhtemelen 20 yıldır bilgisayarın başından ayrılmamış. Bahçenin ne olduğunu bilmiyor. Bahçe ne diyor? Bahçe. Bizim hayatımızın bir parçası Anadolu'da. Evet gençler. Evet arkadaşlar. Kutuların içerisine hapsolduk. O büyük kutuların, yani evlerin içerisinden daha küçücük kutuların içerisine hapsolmaya başladık. Yolculuğumuz kutulardan kutulara. Oysa geniş ve çok lezzetli bir dünya var. Keşfetmesini bilirseniz. Orada Anadolu'da kapıyı çaldığınızda sizi misafir edecek yüzlerce, binlerce insan var. Sadece bir selam verin. Allah'ın selamını onlardan esirgemeyin.
Evet, biraz daha yaşanabilir bir dünyaya ihtiyacımız var. Aslında bu tamamen elimizde. Teknolojiye biraz mesafe, özellikle yapay zekaya biraz mesafe ve gerçek doğaya, gerçek dünyaya biraz merhaba. Yarın yaşamadan öldüğümüz bir dünyada olmuş olacağız. Bunu yapmayalım. Yaşayarak bu dünyadan göç edelim. Eyvallah.